Selamlar, ben Barış Ceviz. Bu videomuzda Azure Websites'tan bahsedeceğim. Öncelikle bir web uygulaması kuracağız ve ardından kendi yaptığımız uygulamayı da website üzerinden nasıl paylaşacağımızı göstereceğim. Hemen Azure portalımıza giriş yapalım ve bu portalda sol üst bölümde bulunan yeni butonuna tıklayalım. Burada web mobili seçelim. Evet, karşımıza belirli e, alanlar çıktı. Buradan web uygulaması seçtiğimizde bize boş bir uygulama oluşturuyor. E, alt bölümde ise popüler uygulamalarda yer almaktadır. Bundan daha fazla uygulamayı arıyorsanız hemen market bölümüne tümünü göster dediğimizde buradan istediğimizi arayabiliyoruz. Örneğin Blog Engine dediğimiz e, nokta net tabanlı bir e, açık kaynak kodlu blog uygulaması. Bunun dışında forum sitesi olan, yani forum sistemi olan P H P B B gibi e, open source, yani açık kaynak kodu ücretsiz projelerde Azure içerisinde yer almaktadır. Öncelikle bir WordPress uygulaması kuracağım. Fakat e, portal nokta azure nokta com üzerinde WordPress uygulaması kurmak e, biraz problemli. Bu yüzden ben manage nokta windows azure nokta com, yani eski Azure portalının üzerinden uygulamamı kuracağım. Evet, eski Azure portalına giriş yaptık. Eski Azure portalından web site oluşturmak için sol alt bölümden New butonuna tıklıyoruz ve ardından Web App'e tıklıyoruz. Burada From Gallery diyerek Azure'un e, Marketplace üzerinden uygulama seçeceğiz. Sol taraftaki blog sekmesine tıklıyorum. Ardından WordPress seçerek devam ediyorum. Burada web sitemin bir U R L'ine girmem gerekiyor. Şöyle bir Barış Ceviz nokta Barış Ceviz blog adında bir web sitesi oluşturuyorum. Burada uygunluğunu gördükten sonra e, devam ediyoruz. Eğer hiçbir veri tabanı oluşturmadıysanız buradan e, sadece bir tane veri tabanı oluştur seçebiliyorsunuz ve uygulama servisi hiç oluşturmadıysanız bir tane de uygulama servisi oluşturacaksınız. Region, yani Data Center bölümü. Burada e, size yakın e, daha çok web sitenize girecek kişilerin, yani hedef kitlenizin e, bulunduğu bölgeyi seçmelisiniz. E, biz Türkiye'de olduğumuz için burada Türkiye'ye en yakın data center'ı seçeceğiz. Burada North Europe oluyor. Seçtikten sonra ileriye tıklıyoruz. Burada MySQL veri tabanımızın ismini gireceğiz. Ben burada bir değişiklik yapmak istiyorum. Sistemin ismi ile e, veri tabanının ismini aynı yapmak istiyorum ve buradan e, region'ı, yani data center'ı, web sitemin bulunduğu data center'ı seçiyorum. Bunun ikisi de e, aynı olmasını e, özen gösterin. Çünkü web sitesinin bulunduğu data center'la e, MySQL, yani veri tabanının bulunduğu data center aynı olursa e, ikisi arasında haberleşme daha kısa sürüyor. E, bunu da ayarladıktan sonra sözleşmeyi kabul ediyorum.
E, ardından da uygulamamı oluşturuyorum. Evet, web uygulamam oluştu. Gördüğünüz gibi burada şu anda çalışıyor durumunda. Hemen linkini tıklayarak web siteme giriş yapmak istiyorum. Karşımıza WordPress'in özel kurulum bölümü geldi. Burada öncelikle dilimi seçiyorum. Türkçeyi seçtikten sonra devam ediyorum. Ardından site başlığımı Barış Ceviz olarak ayarlıyorum. Kullanıcı adımı giriyorum. Burada e, bana özel üretilmiş bir tane şifre var. Hiç değiştirmeden devam ediyorum. En sonunda da buraya mail adresimi giriyorum. Evet, bu bilgileri girdikten sonra WordPress'i kur diyorum. Kurulumu tamamlıyorum. Evet, blogum artık hazır. Blogumun yönetim paneline giriş yapmak istiyorum. Burada kullanıcı adımı ve bana üretilen şifreyi yapıştırıp giriş yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu benim WordPress web sitemin paneli. Aa, gereken güncelleştirmeler varmış. Hemen bu güncelleştirmeleri yapmak istiyorum. Evet, güncelleştirmeler tamamlandı. Şöyle web sitemi görmek istiyorum. Buradan sistemin üzerine gelip siteyi görüntüleye tıklayarak şöyle tekrar siteyi görüntüleye tıklıyorum. Ve buradan kendi blog sitemi gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kurulu. Buna yeni bir tema kurmak istiyorum. Hemen görünüm bölümünden temalara giriş yapıyorum. Ardından yeni bir tema ekle diyorum. Ve buradan istediğim bir temayı aramak istiyorum. Benim kullandığım Hidewin temasını kur butonuna tıklayarak hızlı bir şekilde kuruyorum. Kurulum bitti. Etkinleştiri tıklayarak bu temayı artık görünür hale getiriyorum. Ve buradan sistemi tekrardan görmek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir tema. Buradan özelleştirebilirsiniz temanızı. Gördüğünüz gibi bir WordPress web sitesi bu kadar, yani oluşturmak bu kadar kolay. Herhangi bir kod yazmadık bunun için. Birkaç adım ile bu işlemleri tamamladık. Şimdi peki kendi yazdığımız Visual Studio üzerinden oluşturduğumuz bir web projesine nasıl e, paylaşabiliriz? Evet. Bunun için Visual Studio'dan oluşturduğumuz web uygulamasına bir gidelim. Ben herhangi bir uygulaması oluşturmadım. Bu yüzden yeni bir tane hızlıca oluşturmak istiyorum. C Sharp'ın altından web'i seçiyorum. Ardından A S P nokta net projemi seçiyorum. Buraya Hello World yazıyorum. Projemi oluştur dedim.
Gelen bölümde M V C'yi seçiyorum. Burada bana hazır bir web sitesi verecek. Ee, buradan Windows Azure üzerinde paylaşmak istiyorsanız bakın Microsoft Azure diyor. Ee, Host the Cloud. Host in the Cloud diyoruz. Böylelikle uygulamanızı yayınlayabiliyorsunuz. Hemen buradan App Service'i seçiyorum ve tamam diyorum. Bana buradan e, Azure hesabımı girmemi isteyecek. Bakın gördüğünüz gibi e, Azure hesabım var mı? Şu an bir, herhangi bir hesap ekli değil. Hemen kendi hesabımı ekleyeyim. Bunu yine Visual Studio sağ üstünde Sign In bölümünden de yapabilirsiniz. Ee, ben hemen hesabımı giriyorum. Hesabıma giriş yapmış oldum. Evet, hesabıma giriş yaptım. Subscriptions bölümünde gördüğün gibi e, Azure Pass'im otomatik olarak geldi. Buradan oluşturduğum kaynak grup, yani resource group hemen geldi. Ve buradan da servis planım, WordPress'e oluşturduğum servis planım da yine buradan geldi. İstersek buradan farklı bir servis planı da yine oluşturabiliriz. Ben yine North Europe üzerinde kalmasını istiyorum ve burada e, devam etmesini istiyorum. Buradan web uygulamamızın da ismini değiştirebiliyoruz. Bakın sağ tarafta e, uygun olmadığını söyledi. Y K diyorum yazılım kulübü olarak. Bakın gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. E, oluştur diyorum. Bakın gördüğünüz gibi burada Visual Studio, yani ben Azure portala giriş yapmadan Visual Studio üzerinden de e, hemen Azure'a otomatik olarak entegre olabiliyor. Bu da çok güzel bir şey. Yani ben e, web sitesi oluşturmak için Azure'a gitmiyorum. Böylelikle hızlı bir şekilde uygulamamı geliştirmiş oluyorum. Evet, uygulamam oluştu. Gelen e, Getting Started sayfasını kapattım. E, uygulamada gerekli referanslar şu an ekleniyor. Evet, uygulamamı paylaşmak istediğim zaman veya bir değişiklik yaptıktan sonra eğer bunu tekrardan değişikliğin kabul olması için projemize sağ tıklıyoruz. Publish butonuna tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi direkt web sitemi oluşturulurken ayarladım ve kendisi tüm ayarları aldı. Validate Connection diyorum. Evet, tik gördük. Böylelikle paylaşıma artık hazırız. Direkt Publish diyorum. Uygulamamı paylaşmış oluyorum.
Evet, paylaşım tamamlandı. Şu an web sitesini açıyor. Evet, gördüğünüz gibi uygulamamız otomatik olarak paylaşıldı. Bu e, Visual Studio üzerinden açtığınızda varsayılan olarak gelen bir uygulama. Biz bunun üzerinde ufak bir değişiklik yapalım. Tekrardan paylaşıma sunalım. Şuradan projemiz üzerinden Views'a giriyorum. Buradan Home bölümünden e, index sayfasına giriyorum. Buradan Homepage bölümünü hoş geldiniz diyelim. A S P nokta net yazan bölümü yazılım kulübüne hoş geldiniz olarak değiştirelim. Burayı da yazılım kulübünün adresini verelim. Bakalım doğru mu? Tamamdır. Doğru adres. Evet. Kaydettim. Ve tekrardan sağ tıklayıp Publish'e tıklıyorum. Evet. Burada kayıtlı olan Publish ayarlarım artık tamam. Ee, analiz etmek istiyorum. Hangi sayfalarda değişiklik yaptığımı. Bugün gördüğünüz gibi değişik olan e, dosyaları burada bana gösteriyor. Bir kaydet diyorum. Bunu hemen paylaşıyor. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde paylaşım tamamlandı. Evet, gördüğünüz gibi değişikliklerimiz tamamlandı. Bakın gördüğünüz gibi yukarıda hoş geldiniz şeklinde. Kendi uygulamalarımızı bu şekilde paylaşabiliyoruz. Hemen şöyle Azure portalıma gidersem buradan tüm kaynaklara gitmek istiyorum. Şöyle yenile dediğim zaman oluşan web sitelerini burada görebiliyorum gördüğünüz gibi. Burada da Visual Studio üzerinden oluşturduğum web siteyi buradan yönetebilirim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Başka videoda görüşmek dileğiyle.